Ay hepinize çok teşekkür ederiz. Ben Müslüman Kahraman, bu gecenin sunuculuğunu üstlendim.
Özel Megapark Hastanesi Organizatör Gamze Atlama tarafından düzenlenen Kadınlar Matinesi'nin sponsoru oldu.
Bugün kadın girişimciler adına e, Megapark olarak e, genç kadın girişimcilere destekte bulunduk, sponsor olduk. Onların ülkemize bu tür e, etkinliklerde e, yanlarında olmaya devam edeceğiz. Megapark olarak da biz de bugün e, burada e, standımızı kurduk, e, ikramlarımızda bulunacağız yine, çekilişlerimiz olacak, katılımcılara buradan güzel hediyelerde bulunacağız. Buradan tüm e, genç e, kadın girişim katılımcılara teşekkür ediyorum.
Kahramanmaraş'ın en fazla yatak kapasiteli özel hastanesi olan Özel Megapark Hastanesi, gelişmiş tıp teknolojisinin yanında üstün bilgi ve yetenekteki uzman kadrosuyla sağlık hizmetleri alanında hizmet sunarken sosyal etkinliklerde de adından söz ettiriyor.
Ben Müslüman Kahraman, bu gecenin sunuculuğunu üstlendim. Ee,
Kahramanmaraş'ta kadın girişimcilere yönelik Kadınlar Matinesi programının sponsoru olan Özel Megapark Hastanesi, yapılan çekilişle de kadınlara çeşitli hediyeler verdi.
Megapark Hastanesi'nden geliyor bu çekilişimiz. Bir kişiye botoks e, verecek Megapark.
iki yüz otuz üç. iki yüz otuz üç. Botoksu kaptınız vallahi. Bir alkış gelsin yahu. Bir görelim sizi, buyurun. Botoksunuz hayırlı oldu.